Geçtiğimiz günlerde bir yavru maymun Antalya Otogarı'nda küçücük bir kutunun içinde bulunmuştu. Adına Fıstık konulan minik maymun Doğal Yaşam Parkı'nda kısa sürede sağlığına kavuştu. İşte Fıstık'ın sevimli halleri.
Otobüs terminalinden teslim alınmayan kolinin içinden çıktı. Koruma altına alındı, bakımları yapıldı. Sevimli yavruya Antalya havası çok iyi geldi.
Çok korkmuştu belli, stres altındaydı ve aç kalmıştı.
Yavru maymun geçtiğimiz günlerde Antalya Otogarı'nda küçücük bir kutunun içinde güvenlik ekiplerinin dikkati sayesinde bulunmuştu.
Evet, maymun olduğunu gördük. İlk önce kedi diye benzettim ben. Daha sonra maymun olduğunu keşfettik.
Henüz 3 aylık olduğu öğrenilen yavru maymun veteriner kontrolünün ardından Doğal Yaşam Parkı'na götürüldü. Bakımlarının titizlikle yapılması için özel bir alan oluşturuldu.
Bulunduğu alana çeşitli aktive yapabilmesi için bir takım merdivenler, oyuncaklar, oyun parkuru gibi bir alan düzenledik.
Yaşam Parkı'na ilk geldiği gün 1 kilo 890 gram olan ufaklığın kilosu özel olarak hazırlanan beslenme programıyla 2 kilo 100 grama kadar çıktı. Favori yiyeceği yer fıstığı olduğu için adına da Fıstık denildi.
Fıstığı çok sevdiği için de adını Fıstık olarak da değiştirdik bir taraftan. Gün be gün sağlığını ve genel gelişimini izliyoruz.
O korku dolu bakışlar gitti. Tekrar maymun olduğunu hatırladı. Artık güvenli koşullarda güle oynaya hoplayıp zıplıyor. Sevimli halleriyle görenlerin içini ısıtıyor.
Çok seviyorlar. O yüzden o da bulunduğu alanda mutlu, daha neşeli olduğunu izliyoruz.